Teşekkürler.
Oh, günaydın Arzu.
Aa, günaydın.
Mutfak alışverişi galiba, yardım etmemi ister misin?
Aha. Aa, <laughs> daha neler, şu haline bak. <laughs> Ne zamandır sizi yemeğe çağırmak istiyordum bir akşam.
Bizi mi?
Yani...
Yani İpek'le beni mi?
Hayır hayır. Yani başka bir akşam İpek'i çağırırım da...
Hı.
Benim aklımda şey vardı.
Ne vardı?
Sen, Fikret, Neriman... Yani şey olsun diye... Onlara bir yararımız olsun diye. Bizim yanımızda çok rahat davranıyorlar. Dışarıya da çıkamıyorlar biliyorsun, anlıyorsun değil mi?
Anlamaz olur muyum? Ne zaman geliyoruz? Bugün mü geliyoruz? Yarın akşam mı geliyoruz?
Cuma akşamı iyi mi?
<laughs> Harika. Ben bunu Figo'ya söyleyeyim, çok memnun olacak.
Aha.
Tamam. Babam bir şey söylemesin.
<laughs> Babam yok. Sibel'i de alıp Çınarcık'a amcamlara gezmeye gittiler.
Ah, çok iyi etmiş.
Ha?
Yani hava değişikliği gelir.
Evet. <laughs>
Alfasilin kalmamış Oya, unutmayalım da sipariş verelim.
Günaydın.
Günaydın.
Konser iyiymiş galiba.
Ah, çok iyiydi. Ara sıra gideceğim çocuklarla.
Nerede kaldınız? Aklıma bin türlü şey geldi.
Saçmalamasana, ben yanlarındayken ne olabilir? Sen beni buraya azarlamak için mi geldin?
Hayır hayır. Aa, ben aslında aspirin almak için geldim. Şu suda köpürenlerden.
Ha, efervesan.
Tamam ondan.
Hayrola, Mine mi hasta?
Yo, Mine iyi.
Alim mi?
Alim de iyi.
Zeynep'in de bir şey yoktu akşam.
O da iyi. Ben de iyiyim. Dedem de iyi. Hepimiz çok iyiyiz. Çok merak ediyorsan ilaç komşumuz için.
Yani Neriman mı?
Tamam bildin. Kaç para?
40.000. Ne zamandan beri Neriman'ın ayak işlerine bakıyorsun?
O ne biçim laf öyle? İnsanlık görevimiz. Onlar da bizden ilgilenmiyor mu? Senin kalbin fesat İpek. Rahatsız etmiyorum ya.
Ne demek, buyurun.
Şunu bırakayım demiştim. Geçmiş olsun.
Çok mersi. Teşekkür ederim.
Girseydiniz içeri.
Yok girmeyeyim. Zaten gidip Mine'nin öğretmeniyle konuşacağım daha.
10 dakikanız da yok mu Fikret Bey oğlum?
O kadar da acelem yok tabii.
Diyecektim ki biraz Neriman'ın yanında kalsanız ben de bir koşu gidip Hayrünisa Hanım'dan yakı alayım.
Tabii gidin gidin. Ben beklerim. Daha nasılsınız bakalım?
Pek iyi değil. Ateşim çıkıyor galiba. Şuralarda bir derece olacaktı.
Geç kaldım, geç! Hangi cehennemde kaldı bu uşak? Ha? Aa, araba buraymış. Peki Fikret nereye dur? Ha, neyse işte orada. Bekle uşağım, hemen geliyorum. Hay hamsi kafalı uşak! Şimdi nereye gidiyor bu? Dur! Dur diyorum sana, dur! Yusuf'un dölü ne olacak? Pis gibi bıraktı beni, çekti gitti. Yazıklar olsun! Güvenilmez bunlara. Hiç güvenilmez.
Vallahi ne sorunu olabilir bilmiyorum hoca hanım.
Derslerine ve çevresine öyle ilgisiz ki. Acaba kardeşlerini mi kıskanıyor?
Olamaz. O zaten evin en küçüğü. Hep bebek muamelesi görür. El üstünde tutarız. Acaba şeyden mi?
Bir düşünün bakalım. Bir şey vardır muhakkak.
Abimin yeni bir bebeği oldu ama daha neler. Onu da kıskanacak değil ya.
Neyse, ben size durumu bir söyleyeyim dedim Fikret Bey. Gerisi size kalmış.
Bundan sonra daha yakından ilgileneceğim. Sağ olun hoca hanım. Hadi dede hadi. Acele et.
Ne? Ben mi acele ediyorum? Asıl sen acele et. Geç bıraktın beni, geç!
Dur dede, sakin ol. Durup dururken ne kızıyorsun?
Durup dururkenmiş. Bir görünüp bir kayboluyorsun. Ne altla çevirirsin ha? Söyle bana.
Ne halt karıştıracağım dede. Neriman'ın ilacını aldım. Sonra da gidip Mine'nin öğretmeniyle konuştum.
Beni de unuttun tabii değil mi? Akşam oldu, akşam.
Ne akşamı dede? Daha saat 11.
Olsun, günler kısa. Hadi konuşma da yürü bakayım. Hadi çabuk, hadi.
Of.
Ha bu ne biçim şehir? Her yeri bok götürüyor.
Başka yerleri boş ver. Çengelköy güzeldir.
Çengelköy neresi?
Amma da yaptın dede. Aylardır buradasın, hala öğrenemedin mi? Çengelköy bizim semt işte. Çocukluğumun, gençliğimin geçtiği yer. Ha bak, bu da meşhur Beylerbeyi Sarayı. Tanıdığın kimse var mı dede?
Ne bileyim. Hepsi kocayıp kırış kırış olmuş benim gibi. Nasıl tanıyayım? Hiçbirini tanımıyorum. Ama öte yandan her birini tanıyorum.
Hepimiz bu vatan için vuruştuk. Belki başka başka cephelerde ama olsun. Biz birbirimizi tanırız da başkaları bizi tanımay.
Madalyalarınız var ya, oradan tanırlar.
Doğru, madalyalardan. Bir de televizyonlarda gece haberlerinin sonundaki silik soluk resimlerimizden. İstiklal Savaşı gazilerimizden biri daha gümleyip gitmiştir. Rahmet ola. Diyeceğim şudur ki uşağım, bizi bir merasimlerde bir de ölünce hatırlarlar. Onun dışında da eski birer üniformayız biz işte.
Ne zaman geleyim seni almaya dede?
Akşamüstü gel işte.
Bütün gün canın sıkılır.
Hadi canımı sıkma da dediğimi dinle.
Peki peki. Sakın bir yere gitme buradan. Ben gelip seni alırım. Tamam mı?
Ha. Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Buyur Gazi. Baksana abi.
Selamun aleyküm.
Bu o değil mi abi?
Kim?
Yeni antrenör.
Şeytanınız bol olsun abiler.
Ta kendisi.
Gidip masayı kafasına geçireyim mi abi?
Terbiyesizleşme lan. Biz ev sahibi sayılırız oğlum. Öyle şey yapılır mı? Ayıp. Git ne içeceğini sor.
Ne içersin usta?
Bir çay içeyim. Ama bayatsa geri gönderirim ha.
Tamam abi.
Hoş geldin hocam.
Hocam bizim takım ne zaman maç alacak ha?
Hoş bulduk. Acele yok. Önce takımı adam etmem lazım.
Takımın nesi var ki?
Daha nesi olsun birader? Cahilin teki çalıştırmış çocukları. Bir halt öğretememiş adam. Herkes kendini antrenör sanıp çıkıyor ortaya.
Ya antrenör nasıl olurmuş?
Bu adam gibi değil en azından.
Peki sen tanıyor musun? Antrenmanlarını filan izledin mi?
Ne tanıyacağım ya? Takımdan belli herif zayıfmış.
Yapma ya. Vay canına.
Bir koordinasyon lafı tutturmuş Angut, başka da bir şey bilmiyormuş.
Hop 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 hop. Koordinasyona laf yok lan, tamam mı lan he?
Ne oluyor, kim bu?
Eski antrenörümüz.
Baltayı taşa vurdun hoca.
Başkasına bok atmadan önce kendine bak. Gelip izledim çalışmanızı. Öyle antrenman mı olur lan ha?
Sen anlamazsın. Ben bu işin ilmini yaptım, ilmini.
Bırak lan palavrayı. Sonuç görelim sonuç. Maç kazan da ondan sonra konuş. Anlaşıldı mı düdük? Hadi şimdi yaylan.
Sen de kim oluyorsun ya? Kim bu kahvenin sahibi?
O da bendeniz. Hadi.
Ya peki.
Hadi. Vın. Hüt. Hüt.
Şule Hanım çok haklıymış seni kovmakta.
Konuşma lan. O beni kovmadı. Ben istifa ettim. Tamam mı? Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Yürü lan.
Cevdet bebek nasıl bebek?
Oo, iyidir iyidir, fıstık gibi maşallah.
Aa, Neriman nasıl Neriman?
Çok şükür daha iyi bugün. Sağ olsun Fikret Bey de ilgilendi, ilacını getirdi. Ha, iyi insan da lafın üstüne gelirmiş zaten.
Aa, bizim Fiko tabii ya, çok iyidir. Melek gibidir adeta. Bir kanatları eksik. <laughs>
Yapma abi ya.
Aa, fedakardır, yardımseverdir. İnsanlık timsalidir benim kardeşim.
Düzeldi mi Neriman Hanım?
Şimdi çok daha iyi Fikret Bey oğlum. Biraz da sizin sayenizde tabii.
Aman efendim.
Tabii zaten biz ona Lokman Fikret deriz.
Aşk olsun abi ya.
Aklında bulunsun Kıymet Hanım. O fenli ilaçların hepsinin yan etkisi vardır. Bir dahaki sefere bana gel. Asıl şifa bu kavanozlarda.
Neyse, hoşça kalın. Ben gideyim bari.
İyi günler.
İyi günler.
Aa, bu da bunu kıvırmaya başladı bize.
Güle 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 güle.
Bana bak Kıymet. Ben senin cemazül evvelini bilirim. Tamam mı?
Ben de gidip çocukları alayım okuldan.
Ha, ben de gidip Emine'nin mamasını alayım. Dünyayı yiyor küçük canavar.
Oh yarasın.
Bana bak, bebek için de bazı müstahzarlar hazırlayabilirim.
Hadi oradan. Benim kızım senin deney tahtan değil, anladın mı? Çay için teşekkürler. Eyvallah.
Ziftin pekini iç.
Hadi çocuklar, hadi evladım çabuk. Hava soğudu, kar bastırdı, üşüyeceksiniz. Hadi. Heh. Kaç defa söyleyeceğim size önde oturmayacaksınız diye. Allah Allah. Geçin bakayım arkaya çabuk. Hadi. Yavaş dur. İyi günler memur bey.
Size de iyi günler ama haberler kötü maalesef.
Hayrola memur bey?
Sizi geçen sefer de uyarmıştım. Hakkınızda yeni bir şikayet var. Bu arada siz de hiçbir şey olmamış gibi servisçiliğe devam ediyorsunuz.
Hayır efendim, ne servisi? Nereden çıkarıyorlar bunu?
Buna ne isim veriyorsunuz peki?
Ha bu mu? Ben bu çocukları hatır için taşıyorum. Eşin dostun çocukları. Hiçbirinden para almıyorum.
Ama annem sana hep para veriyor ya Fikret amca. Niye yalan söylüyorsun?
Sen karışma Cengiz. Kapatsana şu pencereyi. Çocuk işte. Aklı ermez. Sizin de çocuklarınız vardır herhalde. Çocuklar nasıldır bilirsiniz memur bey.
Evet, maalesef evraklarınızı almak zorundayım.
O zaman ben de herhalde onları vermek zorundayım değil mi?
Hı hı.
Hoşça kal Nihat.
Eyvallah dayı Burhan.
Merhaba Cevdet. Sonra bana uğra.
Olur uğrarız. Selamun aleyküm millet.
Hoş geldin Cevdet abi, hoş geldin.
Merhaba Cevdet abi. Merhaba abi.
Ya baksana tavşan kanı bir çay getir bana, tamam mı?
Tek şekerli değil mi abi?
He he.
Ulan hala abi, Allah kahretmesin seni be.
Ya biliyorsun işte, getir be.
Ulan nereden geldin sen be? Ne haber Cevdet abi? Ne yapıyor senin fıştırık?
Ne yapsın be abi, yiyor. Ona mama aldım. Anne sütü yetmiyor. Yesin uyusun. Bütün yaptığı bu. Ama Nihat bir göreceksin. Öyle tatlı bir şey oldu ki. <laughs>
Bilmez miyim? <laughs> Ondan bahsederken gözlerinin içi gülüyor Cevdet abi.
Ne yapayım be Nihat? Ne yapayım? Çok bekledik biz bu veleti, çok. İnsan bu yaştan sonra babalığı tadınca ne oldum delisi oluyor galiba.
Şu şekeri içine atıp öyle karıştırsan Cevdet abi.
He?
Yani şekeri diyorum içine atsan da öyle karıştırsan.
Öyle ya. Bana kalırsa sen de elini çabuk tut. Evlen oğlum, yoksa tohuma kaçacaksın.
Ya gene lafı döndürüp dolaştırıp bana getirdin be Cevdet abi.
Elimden bir cinayet çıkacak vallahi. Bu karı eninde sonunda katil edecek beni.
Ya ne oluyor be?
Daha ne olsun? Şikayet etmiş bana gene Şule.
Ne? Şikayet mi etmiş? Kime?
Kaçak servis çalıştırıyorum diye. Polis ruhsatımı aldı.
Ulan bak şu kaltağın yaptığına be.
Yandık. Servis işinden dolduk. Yarın ben ne yapacağım?
Ya üzülme, benim arabayı alırsın.
Ulan bu karı gene kaşınıyor vallahi. Şeytan diyor git dükkanını başına yık saçaklının.
Ya
Ama yapamam ki. Yengenize söz verdim böyle şeyler yapmayacağım diye.
Ama ben kimseye söz vermedim.
Ne? Anlamadım.
nereye lan Fiko?
Şule'nin dükkanını başına yıkmaya.
Dur ulan dur, delirme.
Bunu çoktan yapmalıydım ben.
Ulan dur, dur lan.
Oğlun mu gelecekti seni almaya?
Yok torunum. Ama gene unuttu beni zahar. Hep geç kalır. Aklı bir karış havada. Ya gene gelmezse?
Gelir gelir.
Gelmezse hapı yutarım. Yol bilmem, iz bilmem.
Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Merak etme, torunun gelmezse ben götürürüm seni.
Bizim muhiti bilir misin ki?
Nerede oturuyorsunuz?
Köyde.
Köyde mi?
Yani adı köylü bir şeydi. Dilimin ucunda ama çıkaramayayım.
Kadıköy mü?
Yok, değil. Daha kısa bir şeydi.
Ataköy olmasın. Deniz otobüsü var mı sizin orada?
He vardır. Orası. Denizi de vardır, otobüsü de. Ataköy. Ha, ha.
Tamam iyi işte, uzak değilmiş. Ben de Yeşilköy'de oturuyorum. Beraber gideriz, merak etme.
Hele az biraz daha bekleyelim benim Fikret'i.
Ulan gösteririm ben sana şikayet etmeyi. Çoluk çocuğun rızkıyla oynamak ne demekmiş?
Dur!
Görürsün şimdi.
Kendine gel! Ne yapıyorsun?
Dur yapma Fiko, yapma Fiko.
Daha bir şey yapmadım daha ben hiçbir şey değil.
Ya oğlum
Fiko, Fiko.
Bırak be!
başın derde girecek, yapma, yapma.
Oğlum ya bırak be Fiko be. Ne yapma Fiko.
Lütfen götürün onu buradan!
Fiko kendine gel, kendine gel kardeşim.
Sen de be. Fiko yap.
Çıldırmış!
Ya benim de ellerim kaşınmaya
Çıldırmış bu,
Ulan başımın belası
başladı.
götür Nihat!
Ya kendini düşünmüyorsan
mısın sen be?
Niye tutayım onu?
bizi düşün be.
Fiko yapma
Çıkar
Yapma be
be.
buradan!
oğlum be, yapma be.
Fiko. Yapma be evladım be.
Nihat yardım et!
Ya
Sana dur Fiko.
Tut Nihat, tut!
Ulan bana zarar vereceğim derken çoluk çocuğun rızkıyla oynuyorsun be. Vicdansız!
Ya Fiko.
Vicdansız sensin! Şimdi de bir üvey anne çıkardın başlarına değil mi? Canavar herif!
Canavar sensin canavar.
Fiko.
O çocuklar hakkında hiç konuşmaya hakkı yok. Onlara ben bakıyorum ben.
Ya bakıyormuş!
Ya bırak kağıtlarımı.
Evi kümese çevirdin! Tıkış tıkış yaşıyorsunuz! Yazık değil mi o çocuklara?
Hay Allah Fiko ya.
Dedemi unuttum ben, dedemi.
Of, ulan resmen zincirleme kaza gibisin be kadın.
Gene ne yaptım ki?
Ya Allah aşkına konuşma ya.
Bulaştığın yerde aksilik eksik olmuyor ki.
Ne oldu?
Ama günün birinde defterini temelli
Araba yok.
Eyvah, eyvah, ne yapacaksın
düreceğim seni.
Nasıl alacağım dedemi?
şimdi?
Araba yok.
Ya gel, gel, gel ben seni koş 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 koş.
Ruhsatı polisler aldı.
Yok, gelmeyecek bu Fikret. Acaba başına bir hal mi geldi? Yoksa arabam bozuldu?
Beklemenin faydası yok. Ben seni götüreyim Ataköy'e.
Eh.
İyi akşamlar Neriman abla.
İyi akşamlar. Babanız yok mu çocuklar?
Daha gelmedi.
Gelince teşekkür ettiğimi söyler misiniz? Şimdi çok daha iyiyim.
Tamam söyleriz.
Gelince teşekkür ettiğimi söyler misiniz?
Şimdi çok daha iyiyim. Aptal.
Sen miydin Nihat amca, hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye açmadınız kapıyı?
Babam geldi zannettiler de.
Yok, babanız dedenizi almaya gitti. Ben de merak etmeyiniz diye size haber vermeye geldim.
Eksik olma Nihat amca. Geçsene sana bir çay yapayım.
Sağ ol, hemen gitmem lazım. Hadi eyvallah lan.
İyi akşamlar Nihat amca.
Dedemi gördün mü amca?
Senin deden kim oğlum?
O da senin gibi gazi işte. Adı Yakup. Böyle hafif kır sakalı var. Bastonlu, Laz şivesiyle konuşur.
Ha anladım, o gitti.
Nereye gitti, nasıl gitti? Gidemez ki. O İstanbul'u hiç bilmez.
Cemal Bey götürdü onu. Size yakın oturuyormuş.
Çengelköy'e.
Yo, Ataköy'e, Çengelköy'e değil.
Yanlışım var amca. Karıştırıyorsun. Çengelköy demişlerdir.
Yok ben değil, sen karıştırıyorsun. Ataköy'e gittiler. Zaten Cemal Bey de Yeşilköylüdür. Dedeni Ataköy'e bırakacak işte.
Çengelköy diye Ataköy'e gitti. Dede kayboldun dede. Oo.
Deli olacağım birader. Tam bir muamma. Kimi yaralamış babam? Neden yaralamış? Bir şey bildiğimiz yok. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ya iki gündür aynı lafları söyleyip duruyorsun be Fiko. Tamam işte çıktık yola. Gidince her şeyi öğreniriz. Rahatla biraz.
Rahatla demesi kolay. Gidince oralarda ne halt edeceğiz peki?
Öf, sorarız anlarız. Ne gerekiyorsa yaparız. Avukatımız da yanımızda işte. Daha ne istiyorsun? Sus da biraz uyu Allah aşkına ya.
Nasıl uyuyayım ya Nihat? Nasıl uyuyayım?
Yasla arkana kafanı uyu işte ya. Kafanı kaşıyım mı?
Çekil ya. Uyuyamam ya. İçim içimi yiyor.
Öh be Fiko ya, öh be Fiko ya. Bari bana acı ya. Böyle durmadan dırdır edersen namussuzun bitmez bu yol ya. Öf.
Hadi uşaklar sallamayın. Bak ben sizden yaşlı olmama rağmen daha çabuk gidiyorum. Hadi sallamayın da bekletmeyelim amcanız gilleri.
Aa İpek abla.
Sayende o. Merhaba İpek abla.
Merhaba çocuklar. Merhaba Yakup amca.
Merhaba güzelim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim Yakup amca.
Nereye böyle gece vakti İpek abla?
Ben de size geliyordum. Asıl siz nereye gidiyorsunuz?
Amcasına gidiyoruz.
Amcamlar çağırdı da.
Ha ya amca.
Ama istersen dönelim İpek abla. Amcamlara yarın da gidebiliriz.
Evet, eve dönebiliriz.
Yok yok, siz yolunuzdan dönmeyin. Yarın çocukları okula ben götüreceğim. Yarın Mine ile birlikte alacağız çocukları. Ben arabayı kullanacağım. Mine de adresleri gösterecek.
Evet öyleymiş. Babam gitmeden önce söylemişti.
Ne güzel olacak değil mi İpek abla?
Ah.
Sen kaptan şoför, ben de muavin.
Evet. <laughs>
İpek abla ya, hazır babam yokken şu arabaya beni de alsanız diyorum.
Ah.
Sallamayın hadi, açın şu pergelleri hadi.